Düzce İl Jandarma Komutanlığı Trafik Şube Müdürlüğü ekipleri sivil kıyafetlerini giyerek yolcu otobüslerine yolcu olarak bindi. Düzce Akçakoca arasında yolcu taşıyan otobüse Düzce Şehirler Arası Otogarı'ndan sivil kıyafetli ve normal yolcu gibi binen jandarma trafik ekibi Akçakoca Trafik Kısım Komutanlığı Hizmet Binası'na kadar yolculuk yaptı. Yolculuk esnasında otobüs şoförünün emniyet kemerini kullanmadığını tespit eden ekipler Akçakoca Trafik Kısım Komutanlığı önündeki kontrol noktasında otobüsü durdurdular. Otobüs şoförüne yüz doksan altı T L idari para cezası uygulayan jandarma trafik ekibi ayrıca otobüste bulunan yolcuları da uyarmayı ihmal etmedi.
Ben Düzce İl Jandarma Komutanlığı Trafik Şube Müdürlüğü'nde görevli yapmış olduğumuz seferde e, hem firmanın ve şoförün bilgisi olmadan sizlerle birlikte buraya kadar yolculuk yapmış oldum. Görevim sürücünün yapmış olduğu trafik kuralı ihlali ve sürücünün ve yolcuların emniyet kemeri kullanıp kullanmadığını tespit etmektir. E, bu zamana kadar gerçekleşen trafik kazaları, genellikle otobüslerde yolcuların takmamış olduğu emniyet kemerleri ölümlü ve yaralanma trafik kazalarında yolcuların araçtan savrulması veya devrilen otobüsün altında kalması sonucu gerçekleşmektedir. Sürücünün yapmış olduğu trafik kuralı ihlali ise emniyet kemeri takmamaktır. Bununla ilgili olarak işlem yapılacaktır. Selçuk. Ee, ayrıca şöyle de bir bilgi vereyim. Sizler emniyet kemeri takmamanız ve sürücünün takmaması konusunda yüz on iki ihbar hattına bilgi vererek şikayetçi olabilirsiniz. Ve emniyet kemeri en azından sizi koltuğa da bağlamış olur. Yapmış olduğunuz yapmış olduğunuz seyahatler boyunca emniyet kemerini mutlaka ve mutlaka takın. Sizleri hem koltuğa hem de sevdiklerinize bağlamış olur. Hayırlı günler diliyorum.